Diyarbakır Barosu Bismil'de sekiz yaşındaki Elif Şimşek'in ölümüne eve isabet eden roketin neden olduğunu açıkladı. Baro Başkanı Tahir Elçi, P K K'ya sivil yaşam alanlarında çatışmaya girmeme çağrısında bulundu.
P K K sivil yaşam şu bu falan dinlemez.
Evet.
Onların sözünü dinlemez. P K K'nın anlayacağı dil adli. Yani şu an adli. Ama aslında ilmi çalışmayla. Çünkü bir adam daha zorla götürülmüş olsa dahi e, fikirlerine de müdahale ilmi olarak mümkün. Mesela çocuk yanlış bir şey yapıyor. Babası diyor ki oğlum bu yanlış, doğrusu şu diyor. Mesela babasının eğitiminde hep yanlışları e, görüyor ve doğruyu da görüyor. E şimdi onlar yanlışı görüyor ama doğruyu görmüyorlar. Bu olmaz. Devlet doğruyu anlatmakla mükellef. Her şeyin doğrusunu anlatacak.
İnşallah.
Mesela bu yaptığın yanlış, doğrusu şu. Bu yaptığın yanlış, doğrusu bu. Yani kendi haline bırakması olmaz.
P K K özellikle sivil vatandaşları kalkan olarak kullanıyor.
O yöntemi o zaten, yani oradan netice alacağını düşünüyor.
Evet, arkasına sak.
Evet.